Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleykum aziz kardeşlerim. Bizim davamız, eğilip bükülmeden, kimseden özür dilemeden verilen bir adalet davasıdır. Rızkın adil dağıldığı bir düzen için, mazlumun sesinin kısıldığı değil, duyulduğu bir toplum için ve kimsenin kökeninden, mezhebinden, partisinden dolayı hor görülmediği bir vatan için. Bu adalet davasını unutanlara hatırlatmak için paylaşın. Yorumlara bir duanızı bırakın. Bu mücadelede hep birlikte amin diyelim. Rabbim bu millete her alanda adil, onurlu ve hür bir yaşam nasip etsin. Allah'a emanet olun.